Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Kaçmaz'la.
Bu oyun kaçmazını oynuyoruz kızım.
Alien.
Yani arkadaşlar uzaylı yakalama oyunumuzun ikincisi çıkmış. Bakalım nasıl bir hikaye bizleri bekliyor. Hadi oyunumuza geçelim. Hey, need your help. Sen bana yardım edebilir misin diyor. Tabii. Alien have in history diyor. Benim hikayemi alt üst etti diyor bu uzaylılar diyor. Beni bunlardan kurtarırsan çok sevinirim diyor. Tamam ablacığım sana yardım edeceğiz. Ama bu kadar boş konuşma. Bu kadar çok konuşursan uzaylılar seni bırakır zaten. Kimse seni istemez. Korktu. Evet. Vay. Anam. İnsanlar ve uzaylılar savaşıyor. Yusruş.
Ne?
İnsanlar ve uzaylılar Ne? Geçmişe mi gidiyoruz?
Aa.
Hangisi uzaylı? Hadi bakalım.
Dere.
Hangisi? Bu mu? Bu mu?
Erkek.
Erkek mi? Hazır mısın? Evet, doğru isabet, vurabilirsin şimdi. Şimdi vurma hakkın doğdu senin bebeğim. Vur onu. Ateş et. Oo kızım ya. Evine aldığın adama bakar mısın? Uzaylı çıktı ya. Aklın yok mu senin? Kız nereye kaçtı? Abo kız köyü terk ediyor. Hangisi? Birisi uzaylı. Sağdaki. Bunların saçı beyazlar genelde uzaylı mı oluyor?
Hı.
Biraz öyle gibi geldi. Aa kız gitti bize anlatıyor bak oraya bak. Kafam çok karıştı diyor. Uzaylılar varmış diyor. Bir tane var ortadaki. Vur onu. Kız. Aa bu kız da uzaylıymış.
Biz ne öldürmedi?
Kızım biz nereye geldik biliyor musun?
Ne? Kaçmışlar.
Dinozorlar devrine geldik. Dinozorların oldu devri. Aa vur bakayım onu. Aa vurmuyormuşsun, onu direkt alıyormuşsun. Bize devam edebiliriz. Tamam kazanlatacağını biliyorsun. Aha!
Aa, bunlar uzaylı mı diye bak. Bu uzaylı.
Uzaylı tabii ki buradaydı. Ya sen yürü oğlum. Dinozorlardan daha tehlikeli kim var burada?
Uzaylı.
Biz varız kızım. <laughs> Uzaylı diye ya Allah'ım ya. Şimdi abicim dinozorlara hiç yanaşmayacağız. Oğlum arkada iki tane devasa dinozor var.
Şu.
Bence siyah kız.
Yo.
Hangisi? İki tane varmış zaten. Tak. Tak.
Nereden bildin?
İki tane var burada bak. İki tane uzaylı gözüküyor. Gördün mü? Onlardan bulurum ben. Evet. Şimdi burada üç kişi var. Bir uzaylı. Sence hangisi?
Ben şimdi ben.
Çıktı bile kızım ya. Mouse'a bir saldırdın gözüktü zaten. Sağdaki kız. Sağdaki. Ana!
Kralmış. Kesin ayak.
Krallar kalk ya tehdit edecek şimdi. Bakın arkadaşlar. Eğer seni yakalarsam var ağzını bunu da kıracağım bak diyor. Bu da kaçar yok diyor. Bir yakalayacağım diyor. Yüzünün ortasına yumruk atacağım. Oğlum bir yap hadi. Aha dalga geçmeye başladı.
Gördün mü?
Ana!
Wow.
Adamın kafası gitti ya. Kafası değil, komple vücut gitti. <laughs>
<laughs>
Bura neresi? Yüsra, böyle bir yerde yaşamak ister miydin?
Evet.
Arabalara baksana. Elektrik yok. Elektrik olmayınca ne televizyon, ne bilgisayar, ne tablet, hiçbir şey yok. İster miydin? Arkadaşlar siz ister miydiniz? Yorumlara yazalım. Ana ocak var orada. Yüsra.
Ben.
Şurada ocak var, görüyor musun? Fırında ocak mı o?
Aa!
Continue de kızım. Vallahi çıldıracağım, bir şeye basamıyorsun ya. Şuraya gitsen kızım. Oğlum oraya yürü ya Allah aşkına. Bak bak bak.
Hmm.
Vallahi fırında ocak o ha. Ne yakışıyor oğlum sen, ne yapıyorsun orada? Hangisi? Bence soldaki. Bak fırında ocak, gördün mü?
Aa.
Ver kızım bana.
Hayır hayır.
Tamam sen devam et. Uzaylılar bitirdi bizi ya. Harcadılar yani, anladın mı? Evet. Kafanı bile çevirmeden mi vurdu?
Evet.
Bas bakalım nereye geldik. 2 level sonra mekanlarına baskın yapacağız değil mi?
Ha.
Hangisi? Abi berber mi var, o saç ne öyle? Bak solda görüyor musun? Bir tane uzaylı var. Bak. Heh. Aynen kafasından ele geçirmiş adamı. Dur bakayım.
Ne?
Tam geçirememiş. Bak şimdi sana öğretiyorum.
Evet.
Bak şimdi bak. Şimdi gidiyoruz. Onlar ne? Ha, ellerden resim yapmışlar. Aa, geleceğe mi gideceğiz şimdi? Bekle. Basma bak. Sol taraftaki uzaylı görüyor musun? Bak köşede küçük bir nokta.
Evet.
Orada bir tane varsa bir uzaylı, iki varsa iki, üç varsa üç. Kaç tane varsa o kadar. Abicim vur onu da artık ışınlanalım buradan ya. Geleceğe gitmek istiyorum.
Evet.
Şimdi bakalım. Ne yapacağız ben? Tarasana orayı. Bekle. Ana.
Ne diyor ya?
Gizli portal diyor. Gizli portaldan gitti diyor. Onları almak istiyorsan diyor. Arkasından gidebilirsin diyor. Gideceksin mi? Düşün. Çok büyük bir karar. <laughs> Arkadaşlar. Aa! Yanlışlıkla elim mi çarptı?
Evet.
Özür dilerim ya. Oğlum ne oluyor? Siz kafayı mı yediniz? Ne yapıyoruz burada? Yüsra tam 3 tane varmış.
Uzaylı.
Ayda biri gitti. Öndekilere bak bakayım. Yok. Ortadan koşuyor. Anam ortada nasıl koşuyor bak, görüyor musun? <laughs> Biri yumurta, kesin yumurtanın arasında.
Dur be.
Bak yumurtanın orada. Bak ben söyle deme bak.
Dur.
Ha ben sana ne dedim? Hangisini vuracağım?
Ben dinozor.
2 gitti. Aa, vallahi yumurta helal olsun. Yumurtayı vurmadın. Ana onu nasıl vuracaksın? <laughs> Sen gel uzaydan dünyaya, dinozorlardan kaçmışım, aklımız yok. Yürü git uzaya. Aha.
Değil mi? Sen olsan uzaydan buraya gelir misin?
Tamam.
Abi her yer dinozor dolu ya. Ne saçma bir şey gelmişler buraya ya. Bas bakayım şimdi. Devam et canım.
Dinozor olarak havalı ya.
Evet. Şimdi döndür kafayı. Dışarı doğru çıkıyoruz. Evet. Bakmak yok. Tahmin et. Tek atış yap. Aa gördüm. Ben gördüm.
Ben de gördüm.
Soldaki. Patlat. O ne yalnız ha? Ben anlamadım. Bunda nasıl gözüküyorlar? Dinozorlar devrinde bir teknoloji mi vardı bilmediğimiz? He?
Bilmiyorum.
Bilmiyoruz. Bas bakayım o dinozor seni yerse. Aha ooo.
Wow.
Anam ne oluyor? Vay canına, dinozorlar koşuyor. Bakalım hangisi? O değil.
Bu değil.
Şu kız olabilir. Ay evet o kız.
Ama dur.
Aşağıda iki tane varmış. Vur kızım, dinozoru vurma. Bak dinozoru vurursan var ya, üstündeki seni atar, o da gelir seni ezer.
Yok.
<laughs> Arkadaşlar dinozorlar rezil olmaya gelmişler dünyaya ama biz onları dünyadan arındırıp dünyayı kurtaracağız değil mi?
Aha.
İnanıyor musun?
İnanıyorum.
Ben de inanıyorum. Biraz inanıyorum, çok değil. Hayda anam! Taştan arabalara bak sen. Oğlum uzay aracıyla gelip de buna binmek yani hiç akıl işi değil ya. Biri gitti. Bir tane mi varmış?
Bilmiyorum.
Şşt, oba!
Wow!
Anam uzay aracı. Takip ediyorlar Yusroş, yukarı bak.
Bu değil.
Çabuk vur, çabuk vur, yanaşma. İkisi gitti. Bak sen kuş şekline girmişler.
Nasıl güzel acaba?
Ben ne bileyim arkadaş, ne kadar garip bir oyun. Şimdi onların mekanına gireceğiz. Bak burada tek başınasın. Tamam mı? Saldır. Saldır oğlum, bir sürü gelecek şimdi. Çabuk çabuk vur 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 oğlum, gelmeyin buraya. Karşınızda bir kız var değil mi Yusruş'um? Biraz kibar olmasınlar mı?
Evet olsunlar.
Kibar olsunlar istiyor Yusruş'um. Kibar mı gelsin? Yavaş yavaş yürüsünler o zaman. Vur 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 vur, onu da vur. Devam et. Daha ne kadar gideceğiz bakalım. Bitti mi?
Bitti.
Aa, küçük bir karargahmış. Hayır, devam ediyor. Oğlum silahınız yok mu? Vallahi kafanıza gözünüze vururuz ha. Çık yukarı kızım. Aha aşağı düştü. O armut gibi düştü yukarı, ağaçtan düşer gibi. Çık yukarı bakayım. Yukarı gidecek mi? Aynen yukarı devam ediyor.
Aa,
Burayı ele geçireceğiz. Arındıracağız. Bak bak bak, kabilelerini kurmuşlar. Aha uzaylı. Huu, kral orada. Kral ateş et. Kral ateş et. Acıma ona. Ateş et kızım, kral ateş et seni.
ateş ediyorum.
Tamam. Bak şimdi gene birkaç laf edecek. Boş konuşacak. He. Ana kaçma.
Hani onu dinozor yemişti? Yine canlandı.
Ne bileyim kızım, bu işte uzaylı bunlar. Çıkıyor yani. Hayda, adam ışınladılar. Vur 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 vur. Bak şimdi gene kalkacak ayağa. Ona hiçbir şey olmuyor bak. Seni diyor yakalarsam.
Bak gene oynamaya başlıyor. Aa gene gitti. Aa bu adama hiçbir şey olmuyor ya. Yemin ederim var kedi gibi ha. O 9 canlı adam.
Kaç tane burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Evet bir tane de fırınla ocak. Fırınla ocağı saymaması lazım. Aa kurtardığımız her şey için sayım yapıyor. 9 tane. 11 tane. Bir şey diyeceğim. Bu teknoloji nereden gelmiş buraya? Aa.
Git git git.
Bu kim? Kızım. Bas bakayım. Bas bas bas. Vallahi sen bilirsin. Tamam tıkla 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 tıkla. Evet o gitti. Şimdi biz bu kapıdan geleceğe mi gideceğiz acaba? Oo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane daha bölüm var. Next'te. Devam ediyor mu?
Evet.
Git bakalım. Acaba ışınlanacağız mı? Kararını sen ver bebeğim.
Gelmeye geldi.
Demeye gerek kalmadı, gitti. Ana Mısırlılar zamanına geldik. Abo bütün çağlardan geçiyoruz ha. Yusuf bir tane daha var kızım. Hangisi soldan geliyor? Bak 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 koşturuyorlar burada. Her devre gelmişler. Arkadaşlar en baştan başlıyoruz. Tamam mı? İleriye doğru gidiyoruz. O ne? Oğlum geminiz patlamış. Kesin siz kuşlar. Vay. Yüsra düşünsene böyle küçük bir drone'um var UFO şeklinde. Nasıl olur? He? Ne? Daha sessiz konuş kızım, duymayalım ya.
Kötü.
Şöyle bir sesi çıksın ya. Allah Allah.
Ay ya.
Oo, ne geliyor? Mal taşıyorlar. Ne oldu? Kıza vurma.
Kız kilo.
Sen yola çıktığın insanların ne olduğunu bilmiyorum ya. Allah Allah.
Hadi sen.
Ne çıktı bakayım? Ha, şekilli şukullu tipler çıktı. En eskilerden günümüze kadar geleceğiz. Bakalım nasıl geleceğiz. Bir pazar alanına geldik. Burası çok kalabalık olacak arkadaşlar. Bu bir sonraki videoda. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Ben yapmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiler.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.